Şimdi basit olarak polen filtresi nasıl değişir? Onu görüyoruz. Torpidomuzu açıyoruz. Torpido da kamyon kasası gibi olmuş. Şurada bakın. Tam şurada ve tam bunun karşısında tırnaklar var. Şöyle düz bir tornavida yardımıyla şöyle yaptığımızda bakın. Bura kurtuldu. Bu tarafta da var aynısı. Bakın karşılıklı olarak şu gördüğünüz şunları buradan kastırarak çıkartıyoruz. Şu karşıda da şimdi lambamızı da yakalım. Şu karşıda da şimdi neyi var? Polen filtremiz var. Evet, malzemenin durumu bu hale gelmiş. Bu zaten kullanılmaz duruma gelmiş diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu rahmetli olmuş. Şimdi şunu takıp kapatacağız. Bakın oklar yukarı gelecek şekilde malzememizi yerine yerleştirdik. Kapağı yerine taktık. Bakın yerine oturdu. Hepsi bu kadar.